Sayın Muhtarım, öncelikle kolay gelsin. Sizi biliyorsunuz, siz her partiden muhabbetiniz olduğu için siyasi bir şey de sormak istemiyorum.
Evet.
Şu an malum Covid-19 var. Mahallenizde çok kalburüstü insanlar da var. Fakir fukara olan insanlar da var. Şu an sizce süreç nasıl gidiyor? Devletimizin yardımları yeterli mi?
Şimdi evet, çok güzel bir soru. Öncelikle bütün dünyaya ve Türkiye'mize geçmiş olsun. Covid denen bir hastalık sardı gidiyor. Devletimiz tabii ki elinden geleni yapıyordur bunu ama şu anda esnafımız, vatandaşlarımız çok zor durumda. Çünkü dükkanlar kapalı, esnaflar çoğu kafeler kapalı, çoğu insan bu ekmeğini turizm, Antalya'da biliyorsunuz turizmden ve bu tarz şeylerden insanlar ekmeğini kazanıyor. Tabii vatandaşlarımız bize soruyor ne zaman açacak muhtarım? Bir an önce biz de açılmasını, güvenceli bir şekilde açılmasını bekliyoruz. Şu anda insanların durumu ne derseniz insanların durumu iyi değil. Doğrusunu söyleyelim. Çünkü insanlar gerçekten cebinde çıkar zaman 10 lira 5 lira parayla çıkıyor. Esnaf iş yapamıyor, evine bir şey götüremiyor. İnşallah bu durumlardan bir an önce şu Covid'den kurtuluruz. Bir an önce eski durumumuza geçer ve yardımlaşmayı insanla beraber devam ederiz diye düşünüyorum.
Devletimizin yardımları yeterli mi sizce?
Ya devletimiz tabii ki olabildiğine kadar kaymakamlıklar, aile sosyal politikalar, valiliğimiz bu konuda tabii destek oluyor. Ama bu konuda tabii ki devletimiz de yoruldu. Devletimiz de bayağı bir yıprandı. Elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Tabii biraz daha böyle esnafımızı kalkındıracak ufak tefek bir şeyler daha iyi olsa bence iyi olur.
Hibeler, krediler vesaire uyumlu hale gel.
Tabii evet. Bu konuda kredilerde mesela indirim yapılsa esnaflarımıza, bu hibelerde yardımcı olursa esnaflarımızı bugünlerde ayakta tutarsak
Kira yardımı dediler, daha hala onu da alamadık diyor esnaf.
kira yardımı ben bazı esnafların aldığını biliyorum ama tabii bu süreç devam ediyor. Tabii ki alacaklardır devletimizin dediği şekilde. Bu ilerleyen dönemlerde herhalde bunlar da sağlanacaktır diye düşünüyorum.
750 lira bu cadde için veya arka caddeler için. Sizce yeterli mi?
Ya şimdi tabii bu 750 diyor ama ben geçen esnaf aldım. Bir esnaf 3 milyar almış mesela. Belki esnafına göre değişiyordur. Yani bana göre tabii ki 750 çok lüks bir rakam ama esnafına göre değişiyordur. Bir esnaf 7 bin lira da almış olabilir. 3 bin lira da almış olabilir. 500 lira. Esnafın durumu ve büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişebilir. Onu bilmiyorum. Onu devletimiz zaten gerekeni yapmıştır ve gerekeni de ödemiştir diye düşünüyorum.
Evet, sizin mesela her muhtar sizin gibi değil. Biz sizi takip ediyoruz. Sosyal medyada da takip ediyorum ben sizi muhtarım. Yani ihtiyacı olan yaşlıların evlerinde tek tek hane hane çok iyi şekilde takip ediyorsunuz. Yardım paketleriyle vesaireyle.
Evet.
Mahalledeki imece usulü yardımlaşmayı da siz çok güzel organize ediyorsunuz.
Evet.
Bu konuda biz sizi gerçekten de aşırı şekilde takdir ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Her zaman da hakkınızda bahsediyoruz. Antalya'nın da en çalışkan muhtarı olarak gösteriliyorsunuz. Bizce de öyle.
Teşekkür ederim.
Bizce de öyle. Ama biliyorsunuz her muhtar sizin gibi de değil.
Yani burada muhtarlara da sivil toplum örgütlerinde büyük iş düşüyor. Çünkü biz bize yeteriz kampanyasını aslında biz vatandaş olarak bize zaten fevkalade yeteriz.
Kesinlikle. Evet. Ya şimdi buna dile getirme, bu severek yapılacak bir iş.
İmece usul düzgün uygulaması.
Yani ilk önce zaten bunlar bizim ailemiz. Esnaf, buradaki vatandaşlar, yaşlılar, hepsi bizim ailemiz. Biz bu gözle bakarsak bu insanlara destek oluruz. Ama onları itelersek onları zaten zor duruma bırakırız. Biz ne yapıyoruz bu durumlarda? Esnaf, buradaki esnaflarımızla, vatandaşlarımızla bir olup oturuyoruz. Sanki bir devletin yaptığının bir küçüğünü yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Onlara kömürünü, erzağını, mesela bizim bakmak zorunda olduğumuz şu anda 18 yaşlımız var. Aynı bizim mahallemizde olmayıp da baktıklarımız da var. Onlara da gidiyoruz. Bunların da biz ne yapıyoruz mesela? Hasta bezlerini, hastaların hasta bezini veriyoruz. Çocuk bezi alamayanlara çocuk bezlerini alıyoruz. Bu yaşlarımızın günlük her gün yemeğini veriyoruz ve nasıl veriyoruz? Yemekhanelerle konuşup onlara ücretsiz bir şekilde şey yapıyoruz. Onların diyet programı olarak da yapıyoruz. Mesela kilolu olana ona göre yemek veriyoruz. Şeker hastası olana ona göre yemek veriyoruz. Bunları da, onlara da memnun oldu ve ona şu anda kilolu olan yaşlarımız vardı. Onları zayıflattık biz bu durumda.
Evet.
Çünkü yemelerine dikkat ediyoruz, ilaçlarına dikkat ediyoruz. Tansiyonlarını ölçüyoruz. Yani bunun hakkında gönüllü doktorlarımız var. Gönüllü doktorlarımız gelir bize muhtarım işte yaşlarımıza biz onlarla ilgilenelim. Sağ olsunlar 4 tane doktorumuz gelir. Yaşlarımızı hepsini inceler, tedavi eder, gider. İlaçlarını yazar, gider. Tabii hepsi bunu bizim gözlemin altında olur.
Şimdi ben size de Türkiye'ye YouTube kanalımızda, Büyük Sistem TV kanalımızda Türkiye'nin örnek muhtarı olarak tanıtmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu şekilde paylaşmak istiyorum ki gerçekten de yürekten katılıyorum ben bunun böyle olduğuna. Şu an Muratpaşa'nın aşevi hizmet ediyor.
Evet.
Sizin de gösterdiğiniz adresleri de bırakılıyor.
Tabii şimdi bu aşevinin bizim mahallemize aşevinin Muratpaşa Belediye'mize teşekkür ederim. Ümit Uysal gerçekten çok iyi çalışıyor. Ama bizim bazı yaşlarımızda biz kendimiz sağlıyoruz bunu. Aşeviye de yetişemiyor bazen. Ama yetişemediğine biz kol kanat geriyoruz. Dışarıda yaşayan insanlara da burada yemek veriyoruz biz.
Evet.
Bizim muhtarlığımızda adres bellidir. Gelir yemeklerini yerler giderler. Giyeceğine kadar, içeceğine kadar, ayakkabısına kadar alırız. Biz önemli olan hizmet bizim için.
Bir de mesela biliyorsunuz bir ara aşevlerinin IBAN'larına bloke koyulmuştu.
Evet.
O sizce yani tasfiye edilebilecek bir davranış mı?
Ya şimdi tabii ki ya vatandaşa ambargo koymak iyi değil. Vatandaş kendi bizim vatandaşımız ya. Oy veren vatandaş hangi partiye verdiği önemli değil. Biz vatandaşın iyisiyle kötüsüyle yanında olacağız. Onları sahipleneceğiz. Benim mahallemde her partiden insan var. Onlar hepsi ben ayıramam ki. Hepsi benim ailem.
Evet. Herkese eşit hizmet ediyorsunuz, görüyorum.
Hepsine eşit hizmet. Hiç kimseye bir ayrıcalık yok. Benim için hepsi aynıdır. Hepsine aynı sevgi, saygı ve sevgi içinde yaklaşırım. Ne istiyorlarsa 24 saat içinde de gerçekleştiririz yani.
Evet.
Biz sizi gerçekten canı gönülden kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devamını diliyoruz. İnşallah devrilmeyen tek muhtar siz olursunuz.
İnşallah.
Sadece mahallenizde de değil, Türkiye'de de ben böyle siz gibi muhtarları gerçekten yıkılmasın seçilme diyoruz sana.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Son olarak şöyle diyeyim, bütün muhtar arkadaşlarıma ya halkın yanında olsunlar, vatandaşın yanında olsunlar, çalışsınlar. Onları göz ardı etmesinler. Sadece güler yüzlü olsunlar. Güler yüz, tebessüm, bakın tatlı söz yılanın deliğinden çıkarır. İnsanlara bu günlerde tatlı sözle yaklaşalım. Onları kazanalım, onları koruyalım ki onlar da bizim yanımızda olsun.
Çok sağ olun muhtarım. Teşekkür ederim bu röportajınız için.
Teşekkür ederim, saygılarımı sunarım.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.